Lütfen dikkat! Yalova istikametinden gelip Balıkesir, Manisa, Aydın, İzmir ve Denizli'ye giden Rahmi Hamurcu Turizm'in sayın yolcuları, aracınızın kalkış saati gelmiştir. Lütfen araçtaki yerlerinizi alınız.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine E T S'deyiz. Her zamanki gibi aracımızı çalıştıralım. Havamız dolsun. Bismillah. Evet arkadaşlar. Anonsta da duyduğunuz gibi Yalova'dan Denizli'ye yolcu götürüyoruz. Ve bugün Kayseri'nin köklü firmasından Suha Turizm'in oğlu Rahmi Hamurcu'nun firması Rahmi Hamurcu Turizm, yani kısaltılmışı Kayseri R H Turizm'le yolculuk yapacağız. Ve altımızda TEMSA Maraton otobüsümüz var. Mod sahibi evdeki Peron. Evdeki Peron arkadaşıma buradan bol bol selamlarımı yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık arkadaşımın. Vakit kaybetmeyelim. İndir baba imdadı. Tak geriye. Hadi yolcu kalmasın. Kapat kapılarımızı.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Hadi bismillah. Kazamız mübarek olsun. Evet arkadaşlar. Videolarımız devam ediyor. Arada bazı arkadaşlarımız abi şuradan şuraya git, buradan buraya git diyor. Biz de elimizden geldiği kadar onu yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Salih Aydın arkadaşımız, abi Yalova Denizli yapabilir misin dedi. Tabi kardeşim, neden olmasın? Yaparız tabi. Diyorum ya, imkan olduğu sürece elimizden geldiği kadar yaparız arkadaşlar. Ama imkansız bir şey olursa da ona da yapacak bir şey yok. He, buradan hani darılmayın, gücenmeyin, anlaşıldı mı? Sizden rica ediyorum. Olursa olması gereken neyse onu yapıyoruz Allah'a şükür. Onda arkadaşın ismi aklıma gelmedi. Telefondan videoyu açtım. Baktım oradan yorumlara. Sabitle baba doksana. Şu an şu an gidek. Acelemiz yok. iki yüz elli dokuz kilometremiz varmış. Oo. Allah kazasız belasız hayırlısıyla gidek. Çok da yeni kalkmış galiba. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hemen hemen her videoda hatırlatıyorum ve bahsediyorum. Anonslu videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Desteğiniz için, izlediğiniz için herkese tek tek teşekkür ederim. Abone olalım arkadaşlar. Destek verelim. Abone olmadan izleyiciler acayip çok. Lütfen hemen orada tık deyin, abone olalım. Ve desteğimizi verelim. Şimdiden bütün herkese teşekkürler. Aman diyeyim, yavaş.
Sayın konuklarımız, ikram servisi.
Başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemle rica olunur.
Biz de yani gerçekten bayağı bir emek sarf ediyoruz arkadaşlar. Bunun editlemesiydi, bunun eklemesiydi, bunun bir sürü program kullanıyoruz. Oo, demeyin gidin. Ufak da olsa abone olup ve izlemeniz bize küçük de olsa bir katkı sağlıyor. O yüzden herkesten tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yine Türkiye haritasındayız. Oyuncuyuz bizim yaptığı bir nokta iki versiyon. Onu da buradan tekrar hatırlatmış oluyor. Arkadaşlara, Oyuncuyuz Biz ekibe tekrar tekrar teşekkür ederim. Mükemmel harita, mükemmel oyun, mükemmel modlar, otobüs modları. Allah onlardan razı olsun. Başarılarının devamını diliyorum. Hakan kardeşim ve ekibine. Biliyorsunuz uğraşmadan bir şey başarılmıyor. Başaramıyoruz. Başarılmaz daha doğrusu. İlla bir şeylerle uğraşmak, bir şeylere emek vermek lazım. O yüzden hep destek, tam destek arkadaşlar. Rahmi Hamurcu da yakıştı ha. Kayseri'min firması. Biliyorsunuz ben Kayseri'de yaşıyorum. Memleketim Yozgat. Bunu bir kez daha ifade edeyim. Çek baba rötarı.
Oo. TEMSA Maraton güzel araç. Aydın'da üç tane yolcu var. Onları hemen yolun kenarında indiririz. İleride. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Ee, şu kamyon galerini şurada indireyim de. Hadi geçmiş olsun. yüz yedi kilometremiz kalmış. Gelmişsek Allah'a şükür şu ana kadar zarar ziyan görmedik. Bundan sonra da görmeyiz inşallah.
otuz sekiz R H dokuz yüz doksan dokuz Rahmi Hamurcu. Rahmetli Süleyman Hamurcu'nun oğlu. Rahmetli Süleyman amca. İlk videolarımda da bahsetmiştim. Gerçekten çok mütevazi ve mükemmel bir adamıydı. Allah yattığı yerde utandırmasın. Allah rahmet eylesin. Tekrar buradan söyleyelim. Evet arkadaşlar, yine söylüyorum. Değişik değişik otobüslerle videomuzu devam ettiriyoruz. Ee, üç yüz dört, üç yüz üç böyle ağam şu an bir mod bulamadım. Ama araştırmama devam ediyorum. Böyle nostalji çok güzel olur. Ben nostalji otobüsleri, tırları böyle severim. Nasip kısmet olursa zaten bunu bulmaz. Hemen video yapıştıracağım. üç yüz dört. Hele de üç yüz dört. Kısmet olursa dur bakalım. Araştırıyorum. Bakıyorum modlara. Hoşuma gitmeyen modları şey yapmıyorum. Sevmiyorum. Yani onu hem sevmediğim için de çekmek istemiyorum. Hele de yabancı otobüsleri hiç hazlanmam. Oyuncuyuz biz yapıyor ya mod. Mükemmel otobüs modları. Dur bakalım, yeni yeni projeler geliyor Oyuncuyuz Biz ekibinden. Yeni otobüsler yapılıyor. İşte başlamışlar. İnşallah şöyle üç yüz dört olur da. Temennim o. Kısmet bakalım. Senden mi uğraşacağım la? Benden beraber yarışa gidiyor benden. Denizli'ye de geldik.
Denizli'den de bizi izleyen bütün herkese selamlar. Sağ olun, var olun. Denizli'de otogara girmeyeceğiz. Yine bir galerinin içinde bitireceğiz videomuzu.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Hadi bakalım. Emmoğlu yol verecek mi? Yol vermedi. Dayımın oğlu. Neyse şuradan biz kayalım. Evet, Mercedes galerinin içinde videomuzu sonlandıralım. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için herkese tek tek teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Oğlum nereye gidiyor?